Selam Kerbonotlar, ben Bulan Öztürk. Tarihsel seride on dördüncü bölümle karşınızdayım. Bugünkü konumuz Sovyet roketleri bin dokuz yüz elli dokuz yılında fırlatılan Luna ikiyi anlatacağım. Çok kısa sürecek o, ardından hemen Luna üçü de anlatacağım sizlere. Çünkü Luna ikinin çok bir farkı yok Luna birden. E, tek farkı Luna birin yapılmasını planlanan görevi başarılı şekilde yerine getirmiş olmasıydı. Hadi gelin hemen başlayalım. Hemen fırlatma rampasına geçtim arkadaşlar. Çünkü Luna bir ile Luna ikideki kullanılan araçlar ve uyduların yapısı aynıydı. O yüzden çöldeki fırlatma rampasındayız. Ee, Sovyet roketi ku-, fırlatıyoruz bugün. Luna ikiyi taşıyacak modifiye edilmiş R yedi roket ailesinden bir roket daha. Şimdi, e, önce ben ayarları yapacağım. Yine Ascent Guidance. iki yüz elli kilometrelik bir yörüngeye oturtacağım. Daha doğrusu Luna iki arkadaşlar, e, yörüngeye oturmadan direkt olarak Ay'a fırlatılmış bir uyduydu. Ben iki yüz elli kilometre olarak ayarlayacağım bunu. MechJeb bu roketi yörüngeye oturtmadan yarıda keseceğim otopilotu. Sonrasında diğer kısma, e, geçeceğim. Manevra kısmına ve Ay'a doğru ateşleyeceğiz. Tüm değerler aynı. Orbit altitude iki yüz elli kilometre yaptım. Inclination değeri current, şu anki değer. E, Ascent Path kısmında da Turn and Altitude kısmını ise yüz kilometreye düşürdüm. Başka yaptığım herhangi bir değişiklik yok. Önce Space'a basıp motorları aktif hale getiriyorum. Sonrasında Engage Autopilot diyorum ve yükselişimize başlıyoruz. Şimdi, e, roketlerin yapısında bir farklılık yok. Oraları geçeceğim. O yüzden ben size görevle ilgili bazı şeylerden bahsedeyim. Ne zaman fırlatılmıştı? İlk oradan başlatayım. E, Luna iki arkadaşlar on iki Eylül bin dokuz yüz elli dokuzda, e, yine, yine Kazakistan, bugünkü Kazakistan topraklarında bulunan Baykonur fırlatma rampasından fırlatıldı. E, yaklaşık iki gün sonra ise iki buçuk günde diyebilirsiniz buna, e, Ay yüzeyine çarptı. Toplam, e, görev süresi iki sa-, e, iki gün on dört saat yirmi iki dakika ve kırk bir saniye olarak bildirilmiştir. E, uydunun kendi yapısı üç yüz doksan kilometre. E, her zamanki gibi, şu ana kadar olduğu gibi daha doğrusu Amerikan uydularından çok daha ağır ve büyük cüsseli. Bunun dışında bahsedebileceğim, e, diğer konu ise görevle ilgili birkaç cümle olabilir. E, bu arkadaşlar Luna serisinden fırlatılan altıncı araçtı. Biliyorsunuz dördüncü araç Luna bir oldu. E, arada bir tane Luna bir ile iki arasında bir araç daha vardı. O başarısız oldu ya da olmadı diyemem. Çünkü roket daha fırlatılmadan, e, rampadayken, e, roket istenilen itkiye ulaşamadığı için, e, fırlatma ertelendi. Kapatıldı daha doğrusu, e, motorlar.
E, bu dediğim olay ise, e, ne zaman oluyordu? İkisinin arasında işte dokuz Eylül bin dokuz yüz elli dokuzda oluyor o olay. Yani bu roketin fırlatılmasından üç gün öncesinde. E, karanlık taraftayız. E, zaten on iki Eylül sabahında, e, daha güneş doğmadan sabah altı gibi falan fırlatılmıştı Luna ikide. E, tabii Luna'ya takılan Lunik ismi buna da takıldı. Lunik, Lunik iki olarak kimi yerlerde geçiyor karşımızda. Bunun dışında, e, Luna birin tam yapması gereken şeyi Luna iki gerçekleştirdi. Yani Ay yüzeyine çarptı. Birazdan, e, nereye çarptığından da bahsedeyim ben sizlere. E, aslında bugün baktığımız zaman Luna ikinin çarptığı kısım Apollo on beş modülünün indiği yere nispeten yakın diyebiliriz. Fırlatıldığında dünyadan hızı yaklaşık saniyede on bir nokta iki kilometreydi ve Ay yüzeyine çarptığındaki hızı ise saniyede üç nokta üç kilometre. Ee, yani ne kadar yüksek hızlardan bahsettiğimi tam olarak böyle hayal edemiyorsanız bir merminin hızı saniyede yaklaşık sekiz yüz metre civarında. Düşünün, fırlatılma hızı on bir nokta iki kilometre saniyede. Ay yüzeyine çarptığı hız ise merminin yaklaşık dört katından bile fazla bir hız. Bunun dışında, e, Luna iki Ay'a çarpmadan önce üzerindeki, e, iyon yakalayan, e, sensörlerle işte yine bir radyasyon ölçümü falan yapıyor. Ve Ay çevresinde dünyaya benzer Van Allen kuşağı diyebileceğimiz yapılardan, e, oluşmadığını söylüyor bize. Evet, henüz yörüngeye oturmuş halde değiliz arkadaşlar. Apoapsis'e de yaklaşık altı buçuk dakikalık bir süre kalmış. Ben şimdi ne yapacağımızı anlatayım. M'ye basıp hemen, e, sa-, e, normal tıklayın Ay'a ve onu hedef olarak seçin, seçmediyseniz. Daha sonrasında MechJeb'i açıyorum. Manevra planlayıcısı var burada. Maneuver Planner. Onu açıyorum. Ardından bugün kullanacağım seçenek doğru. Hohmann Transfer seçeneğini kullanacağız bugün. Fakat şurada bir Intercept Only kısmı var. Bunu seçeceğim. Çünkü, e, bunu seçmemdeki amaç direkt Ay yüzeyine benim çarpmam. Yani burada diyor ki eğer bu seçeneği seçili bırakırsanız seçti, e, hedeflediğiniz yörünge, pardon, hedeflediğiniz uydu ya da gezegene vardığınızda yörüngesine oturmak için bir ateşleme yapılmaz. Parantez içerisinde de belirtmiş zaten. Çarpışma ya da yanından geçip gitme, e, görevleri için uygun diye. Ne zaman diye soruyor. Optimum zamanda, en ideal süre, sürede ben ateşlemesini istiyorum. Hemen Create and Execute diyorum ve bana yaklaşık iki bin metre bölü saniyelik bir ateşleme hesapladı. Bunun ilk aşağı yukarı yarı, ilk yarısını burada gördüğünüz ana yakıt tankındaki motordan karşılayacağız.
Sonraki kalan kısmı ise üstteki küçük bölümle halledeceğiz. Blok E diye geçen kısım orası, hatırlarsınız. Luna birde e, sorun çıkaran kısımdı. Blok E kısmı en üstü. Şimdi anladığım kadarıyla bundan kesin emin değilim. E, MechJeb bu tarz ateşlemeyi kendisi başaramıyor. Yani buradaki yakıt bitince bunu ayırıp ana gövdeden sonrasındaki küçük e, diğer toplam beş tane küçük motorun olduğu blok E kısmıyla devam etmiyor. Orayı ben manuel olarak yapacağım şimdi hızlıca. Buradaki ateşleme bitsin. Çok az kaldı. Bakın o bitti. Hemen Space'a bastım, ayırdım. Bir daha Space'a bastım, motorları açtım. Hedef kayboldu. Yeniden ayı hedef olarak seçiyorum. Aynı şeye basıyorum. Create and Execute diye. O bana devamını getiriyor. Ay yüzeyine çarpmak üzereyiz. Hızımız saniyede bir nokta üç kilometre. Çok hızlıyız. iki üç saniye içerisinde çarpmış olacağız arkadaşlar. Evet. Biraz karanlık oldu maalesef. Bakalım herhangi bir yer gözüküyor mu şöyle. Evet, e, Luna iki uydusu aşağı yukarı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bölümü. Gün içerisinde hemen bunun bir sonraki modeli olan Luna üçü anlatıp onun videosunu yetiştirmeye çalışacağım sizlere. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.